Selam arkadaşlar. Yeni bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Gene güzel bir ayrıntı, yani ufak bir ayrıntı içeren bir denklem sorusu için beraberiz. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Bu ayrıntıyı da listemize ekleyelim çünkü. Arkadaşlar size bir eşitlik vermişim. Bu eşitliği hemen kıyıya alıyorum. X artı 2 bölü x eşittir 3 diye. Şimdi bu eşitlikten yararlanarak size verdiğim ifadenin değerini bulmaya çalışacağım. Bunun için yapacağım ilk adım payda eşitlemek. X, 1, x. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Sevgili x kare artı 2 eşittir 3x oldu. Bu eşitlikte en büyük dereceliği yalnız bırakacağım. Geri kalan ifadeyi ya da ifadeleri karşı tarafa atacağım. Yani x kare 3x eksi 2'yi bulacağım. Bunu bulduktan sonra işte bunu ne yapacağım arkadaşlar? Size sormuş olduğum ifadede yerine koyacağım. Yani x kare artı 6 bölü x eşittir diyelim. Burada ne oldu? X kare yerine ben 3x eksi 2 yazdım. Artı 6 bölü x. Şu birinci kardeşimizin paydası 1 olduğu için bunu x'e genişletiyorum. Burayı 1 ile genişletiyorum. Ne yaptı? 3x kare eksi 2x artı 6 bölü x oldu arkadaşlar. Tabii ki bakın burada bir x kare daha var. Bu x kareyi de yok etmem lazım. O kardeşimin yerine de ne yazıyorum? 3x eksi 2 yazıyorum. Devam ediyorum. Eksi 2x artı 6 diye. Bölü x. Ne yaptı bu durumda arkadaşlar? 9x eksi 6a eksi 2x artı 6 bölü x yaptı arkadaşlar. Tabii ki eksi x, eksi 6 ile artı 6 birbirini götürdü. 9x eksi 2x ne yaptı? 7x yaptı. 7x'in de x'e bölümü arkadaşlar 7 yaptı. Arkadaşlar bu tarz denklemlerde 3 tane durum var. 3 tane durumdan bir tanesi bu. Zaten kanalı takip edenler diğer ifadeleri de kanal içerisinde rastlayacaklardır. Ya da bundan sonraki soruları da sıkı takip ederseniz onlar içerisinde de göreceksinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Takipte kalın arkadaşlar.